Peki bir de bu demir fazlası oluyor.
Sağ olasın.
Erkeklerde daha fazla oluyor galiba bu gözüküyor değil mi?
Evet.
Onun için ne öneriyorsunuz hocam?
Evet. Ha. Demir fazlalığında böbreklerin dikkate alınması gerekiyor. Böbreklerde çökelen bazı maddeler var. Bunlar emilimi engelliyor. Emilim engellendiği için demir e, vücutta birikiyor. Ve hemoglobin içerisine bağlanamadan e, vücutta daha fazla bir birikim söz konusu oluyor.
Evet.
Bu burada e, demiri fazla olan insanların böbrek fonksiyon testlerini yaptırarak bu işin temelindeki problemi tespit etmeleri gerekiyor.
Bak ben de şimdi bir şey öğrendim.
Yani her şeyin fazlası zarar, azı karar.
Evet.
Ben de şimdi bir şey öğrendim. Mesela şey niye e, kuru fasulye A gruplarında neden böbreği bozuyor şimdi anladım.
Buyurun.
Çünkü içinde çok miktarda B on iki var.
Evet.
Evet.
Onu da şey emeyin, ememeyince o
Evet.
Şimdi bir de bazı kişiler çok fazla vitamine yükleniyorlar.
da kalıyor.
Özellikle biz çalışan kesim, yani kadınlarda da erkeklerde de o vitaminlerin içinde de tabii fazla bir demir yüklemesi mi oluyor? Ne oluyor anlamadım ben. Vücuda fazla şey, mesela fazla C vitamini almak da çok zararlı diye biliyorum ben.
Kesinlikle doğrudur. Yani hiçbir şeyin fazlası zaten e, vücut da kabul etmiyor, biriktiriyor. E, bu bir müddet sonra probleme dönüşebiliyor.
Evet. Evet.